iki bin bir yılı kurulu bir firmayız. Biz e, kuzenimle beraber, Cihat Bey'le beraber ikinci jenerasyonuz firmada. Bizim firmamızın ana görevi boya sonrası ürünlerle ilgili satış yapıyoruz. Aslında biz müşterilerimize çözüm ortağıyız. E, Vedat Bey'in söylediği gibi bu sene ilk defa katılıyoruz. Aslında önceki senelerde hep ziyaretçiydik. Bu sene ilk defa katılıp bu deneyimi yaşamak istedik. Bu deneyimi de müşterilerimize yaşatmak istedik. Bakalım göreceğiz nasıl olacağını.
Heyecanlısınız.
Heyecanlıyız.
Ve tabii ki müşteri portföyü oluşturacaksınız burada ayrıca.
Evet, bununla ilgili de bir çalışmalarımız var. Ürünlerimizi göstermek istiyoruz. Ürünlerimizin katkılarını göstermek istiyoruz. Müşterilerden briefing almak istiyoruz. Sonrasında bakacağız hep beraber.
Evet, birçok çeşidi burada barındırıyorsunuz, standınızda getirmişsiniz, sunuyorsunuz gelen müşterilerinize, misafirlerinize.
Evet.
Ben başarılarınızdan ötürü sizi tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nerede yerimiz?
Yerimiz İstanbul İkitelli'de, e, merkezimiz.
Nerelere kadar ulaştınız?
Şöyle, e, Bursa'da şubemiz var halihazırda. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde home office çalışan arkadaşlarımız var. Yani bölgemiz İç Anadolu haricinde oldukça genişleyebilirim. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Türkiye'nin tamamına ulaşacağız diyorsunuz.
E bakalım inşallah. Nasip.
Ve ürünlerimizin çeşitliliğiyle birlikte özelliklerine geldiğimizde Vedat Bey,
Evet. Tabii üç M teknolojisi birçok sektöre hitap eden yenilikçi bir marka. Bu markanın da Türkiye'deki en büyük distribütörlerinden biri olmaktan gurur duyuyoruz. Ben de on yıldır firmamla birlikte bu hizmeti sunuyorum. Birinci kuşak yöneticilerimizden gördüğünüz gibi Yusuf Beylerle birlikte ikinci kuşak yöneticilerimizle birlikte sürdürülebilir ticareti hedefleyerek en iyi şekilde devam ediyoruz. Kalabalık bir saha ekibimiz var, satış ekibimiz var. Tabii perde arkasında temelinde de birçok departmanda arkadaşlarımız var.
hepsinin emeğine sağlık diyoruz. Bu bir ekip işi çünkü, değil mi?
Evet.
Müşterilerimizin memnuniyeti adına burada elimizden gelen tüm çabayı, gayreti gösteriyoruz.
Evet, mutlaka dediklerinize katılıyorum. Buna ilave olarak da bizim ekibimizin en güçlü yönlerinden bir tanesi sadece satış odaklı değiliz. Müşteri memnuniyetini sağlayacak çözüm ortağı kısmında da ürünlerin tanıtımı, verimliliğin ortaya koyulması kısmında da ekibimiz eğitimli. Bu konuda da müşterilerimizi kendi üretim yapılan tesislerinde ürünlerimizi tanıtarak, uygulama yaparak tanıtım yapabiliyorlar. Uygulaması gereken proseslerde, yenilenmesi gereken proseslerde ürünlerimizi en iyi şekilde uygulamayla birlikte tanıtımını yapıp sonra finansman gücümüzle birlikte müşterimize katma değer sağlayarak ticaretimizi başlatmak istiyoruz. Bu hedefte, bu doğrultuda gidiyoruz. Sağ olsun patronlarımız, sahadaki arkadaşlarımız sürdürülebilir ticarette geçmişten başladığımız ticareti birçok müşterimize devam etmemize vesile kılıyorlar.
Hangi ürünlerimiz daha çok tercih ediliyor Vedat Bey?
Tabii biz birçok sektöre hitap ediyoruz. Her sektörün aslında kendine göre dinamikleri var. Elde edilmek istenen yüzeyler var. Bu yüzeylere göre de Çeşitli ürünler var ama en başta söylemek gerekirse tabii zımpara, aşındırıcı grubu bu işin lokomotifi gibi duruyor ve bu aşındırıcı grubunda üç M'in birçok çeşidi var. Aslında kendi içinde birçok alternatifi olan bir markayız. Biz müşterimizin yanına gittiğimizde, ziyaret ettiğimizde söylediklerimizden ilk önce bir tanesi şu: elde edilmek istenen yüzeyde hangi ürünü kullanacaksanız biz kendi içimizde o ürünlerle birlikte size birçok alternatif sunabiliriz diyoruz. Yani aşındırıcı grupta ağır materyallerden, ağır sanayi üretiminden en ince işçiliğin gerektirdiği yüzeylere kadar hepsini elde edebileceğimiz kırk kumdan sekiz bin kuma kadar bir aralığın olduğu zımpara çeşidine sahip üç M. Ve bunun yüzeylerde elde edeceği kısımda da biz en iyisini sunuyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için de bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz çok teşekkür ederiz. Bize bu vakti verdiğiniz için sağ olun.